Evet kardeşlerim, yayın düştü mü bir kontrol edeceğim. Evet, düştü.
İşte.
Sesim de geliyor. Süper. Emin'le birlikte canlı yayındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz gecenin üçünde. Emin hoş geldin sen de.
Hoş bulduk kardeşim, merhabalar.
Bundan sonra pazartesi, daha doğrusu pazarı pazartesiye bağlayan gece 3'teki top açılımlarında biliyorsun ki hemen açtığımız için çok adam akıllı birini vermiyor.
Evet.
En azından bundan sonra şiir okuyarak açmayı planlıyorum. Hatta bu videoya 500 like gelmesi durumunda bundan sonra her pazar pazartesiye bağlayan gece 3'teki top açılımlarını şiir eşliğinde yapacağım. Ne dersin?
Nasıl? Sen kendi yazdığın şiirleri.
Ben yazıyorum. Benim bu arada yazarlığım çok iyidir.
Yani inşallah altından başka bir şey çıkmaz.
Yok, aslında altından yazdığım şeyler var ama Yıldız Tilbe'nin dediği gibi ben ne şeyleri, yazıları, şarkı sözlerini sildim gençler intihar etmesin diye bir cümlesi var biliyorsun ki.
Gerçekten.
O yüzden onları kaldırdım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Gelenler like atmayı ihmal etmesin ve şiirime başlıyorum. Hadi bismillah. Emin'cim bence seveceksin.
Bir deneyelim bakalım bir.
Peki.
Denemeden bilemeyiz.
Gece 3'te gelmez iyi bir top. Herkese Aubameyang, bize lollipop. Manchester'da Martial var, bize sarı top. Gelmişini geçmişini sevdiğiminin Konamisi. En güzel haftada Donnarumma gelmez. Şimdi istemiyoruz ya, kaleciden geçilmez. Yine bir kötü bir top geldi ya, küfür kıyamet bitmez. Gelmişini geçmişini sevdiğimin Konamisi. Bruno Fernandes gel...
Kanka yemin ediyorum.
Aa, lütfen bak şiirime haksızlık olur.
O bayağı uzunmuş. Ben kısa yazdın zannediyorum.
İki kıtamız daha var. Bir saniye.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam pardon.
Bruno Fernandes gelse orada Ronaldinho var. Rashford'u verse o da tam bir davar. Herkese çubuk kraker soksa bize copu sokar. Gelmişini geçmişini sevdiğiminin Konamisi. Yine top açtık diye momentum verdi. Rakibin kaleye şutu bir, ulan yine bizi yendi. Bizim asıl hedefimiz senin ebendi. Gelmişini geçmişini sevdiğiminin Konamisi. Şiirim budur.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten Ahmet Selçuk İlkan gibisin. Şöyle söyleyeyim. Normalde ben şiir böyle yani araya girmek istemezdim ama ya bu kadar uzun yazacağını tahmin etmedim. Ama gerçekten güzel yazmışsın kanka.
10 dakikada yazdım bunu.
Yani ilk denemen için de bence gayet iyi. Biraz <laughs> biraz Konami ile alakalı herhalde çok şey muhabbete de giremediğin için
Evet, tabii ki.
bazı yerlere tabii ki kestirme çıkıyor. O yüzden birazcık anlam bozukluğu olsa da son seyirlerde gayet güzel olmuş kanka.
Hı hı.
Dört kıta yazman da muhteşem yani.
Tabii elimizde de PES var.
Ya en azından şu anda elimizde PES var.
Vallahi öyle. Çok
Yayından önce farklı şeyler de vardı ama biliyorsun vermeyecek. Yine vermeyecek ama olsun, problem yok. Bu akışı bozmayacağız. Ve yine aynı şekilde yapacağız. Umarım şiiri beğenmişsinizdir. Gerçekten 10 dakikada kolay yazabiliyorum. Her pazar gecesi böyle başlayabiliriz. Emin biliyorsun Ronaldinho'yu çıkardık. Manchester United ve Arsenal var.
gerçek.
İstediğimiz oyuncular aslında belli. İstersen öncelikle Arsenal'e bakalım. Arsenal'den kimi istiyorsun? Sen de ekranı gördüğünde bunu isterim, bunu istemem diye geçersen hemen sonra top açılımına geçeceğiz.
Hı hı. Yes. Önce kime bakıyoruz? Manchester'a mı?
İlk önce Arsenal'e Aubameyang, Willian, Lacazette, Leno, Dani Ceballos, Hector Bellerin, Gabriel Magalhaes, belki de böyle okunmuyor, ve Niles var. Maitland Lines diye.
Evet.
Hangilerini istersin buradan?
Buradan Hector Bellerin ve Aubameyang.
Peki. Haydi bismillah diyoruz ve bakalım hangi sarı topu bize verecek. Ve ilk top açılımımız geliyor. Arkadaşlar süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Yasin Nadici Bircan demiş ki seslerinizi duymak çok güzel. O senin güzelliğin kardeşim. Engin hoş geldin, iyi geceler demiş. Teşekkürler. Ve ilk top Willian'ı verdi sanıyorum ki. Mustafa demiş ki tam topu açtım, elektrik kesildi, kim geldi göremedim. Aslında güzel bir sürpriz olabilir. Emin Willian'ın bizde gri kartı var.
Hı hı.
Ve siyaha hormonluya çevirme ihtimalimiz var.
Hı hı.
Hemen şöyle bir kontrol edeyim güçlerini Willian'ın. Ve sen de ekranda göreceksin. Bu tabii seviye 1 ama çok da aşırı yükselmiyor. 22 seviye. Willian hakkında ne düşünürsün?
Ya Willian şöyle bir şey, kurtarıcı bir kanat oyuncusu. Çünkü her yerde oynayabiliyor. Tamam mavi. Bir de şöyle bir seviyeye göre daha olgunlaşmamış bir kadro için hızları fena değil kanka. Bence oynatılabilir. Ama sonraki zamanlarda çok da iş yapmayacak bir kart. Sadece geçici dönem, yani ilk başlayanlar için iyi olabilir.
Aynen öyle.
Kurtarıcı joker olabilir. Onun dışında normal kadrolar için bir işe yaramaz.
Tuna demiş ki abi çok uykum var. Yayın ne kadar sürecek? Topları açacağız, bitireceğiz ama 10 dakikayı büyük ihtimal doldururuz. Bu bizim klasiklerimizdendir. Willian hoş geldin takımımıza diyoruz ve ikinci top açılımı Arsenal'den geliyor. Teşekkürler Aras. O sizin güzelliğiniz. Sergio aynı şekilde teşekkürler. Yeni gelenler like atmayı ihmal etmesin. Yeni gelenlere armağan olsun bu top. Bakalım kim gelecek.
O yürü be.
Aubameyang. Aubameyang. İşte bu. Nurullah demiş ki hissettim birinden abu gelecek, ekrana düşmeden yazmıştı. Ve helal olsun kardeşim. Hoş geldin takımımıza diyoruz. Aubameyang'ı da Barcelona formasıyla görmek biraz ilginç geldi ama şöyle hemen güçlerine bakacağız Emin. Bir yorum alalım. Tabi seviye 1 hali. Hızlı oyuncu ama yorumlarda söylemiştik. Bir şey eksik demiştim. Ben hala aynı görüşteyim.
Evet.
Ne düşünüyorsun Aubameyang hakkında?
Ya muhtemelen o eksik olan şey pas yeteneği kanka. 2'ye 1 yapmakta çok zorlanacağım bir kart. Çünkü çok düşük. Çok kolay top kaybedebiliyor. Fiziksel temas da tabii dengesi de zayıf. Mesela ikili mücadeledeyken şut çekemiyor. Mesela Ronaldo ikili mücadeleye girdiği zaman biliyorsun anında şut mesela hemen çekebiliyor. Ama bu çekemiyor. Bence eksik kalan tarafı o. Diğer forvetlere nazaran. Ama yine de hızıyla bence göze çarpıyor. E, iş yapacak bir kart.
Bu arada sana şöyle bir sürprizim var. Bana çok fazla şöyle mesajı gelmeye başladı. Abi 3 tane ikon kartı takasla ikon alabiliyorsun diye. Hatta aldım fotoğrafını atayım mı bilmem ne tarzı mesajlar görüyorum.
Yani.
Dekoları tabii birbirine bastık. Sonuçta dekodur yani ama bazı kartları aslında bu şekilde deneyebiliriz. Zaten hiçbir ikonu silmiyoruz. Ama bundan sonra aynı da gelirse en azından deneme amaçlı kadroda tutmamızda fayda olacaktır diye düşünüyorum. Biz hani gerçekliği var mı yok mu? Gerçi fotoğraf falan atarım dediler arkadaşlar ama büyük ihtimal böyle bir şey sanırım bu yıl var.
Hı hı. Var mı?
Öyle, evet, duydum.
Yani mesela şey mi alıyorsun? İkon mu alıyorsun?
Evet, ikon oluyormuş.
Allah Allah.
Evet,
E biz de şu anda biz dekoyu bastık değil mi birbirine?
bastık. Bir Arsenal'den son topumuzu açalım.
Ha. Basmasaydık dekoyu denerdik ya.
Evet. Hüseyin Bellerin gelecek demiş. Nurullah da Niles gelecek demiş. Bakalım. Bir siyah top daha geldi. Yine Willian'ı verdi.
Kanka o çok iyi bir şey ya. Öyle bir şey varsa. Yani Rummenigge'yi falan herkes alabiliyorsun.
Evet yani aslında denemek. Tabii tabii.
Bence olmaz ya. Yapmazlar ya. Niye biliyor musun?
Aa bak Ertuğrul demiş ki abi yalan o 3 dakika verip Ronaldo aldım. Yok öyle bir şey demiş.
Yok abi öyle bir şey. Olmaz yani bence de.
Çünkü fotoğraf motoğraf atarım dediler ama ben hani bilmiyorum.
Yok yok abi. Bu sefer ne olur biliyor musun? Adam bir tanesinden açar kanka.
Hı hı.
Tamam mı? Şey yapana kadar. İlk haftadan mesela 10 tane deko bulana kadar açar. Harcar 20 bin coin gerekirse.
Aynen. Okan da olmuyor demiş.
Ondan sonra
Zaten Ertuğrul da 3 deko verip Ronaldo alıyorsa normal Ronaldo alıyor tabii ki.
Tabii. Bu sefer adamda kim eksik kanka? Mesela diyelim ki Vieira eksik.
Hı hı.
Beckenbauer eksik. Bilmem ne eksik. Roberto Carlos eksik. Adam üçünü de alır. Bir daha da ikon açmaz.
Mantıklı. Evet.
Sene sonuna kadar. Anladın mı? O yüzden onu yapmazlar bence.
Ramazan demiş ki Serdar Emin abi önemli bir şey soracağım. Kardeşim bunu yazacağın kadar keşke sorsaydın. Bu tarz şeylere dikkat ederseniz seviniriz. Hadi bir Manchester United'dan açalım. Yasin de vermiyor demiş. Tamam, en azından bunu tescillemiş olduk.
Okey.
Trollemişler beni o zaman Instagram'dan. Yapacak bir şey yok.
Çok şey yapıyorlar Serdar sana ya. Emin abi video bekliyorum diyor. Alaaddin Turgut.
Muhammed Onur demiş ki ya kardeşim bu Emin niye bu oyunu teknik direktör gibi her yayında vır vır açıklıyor?
Sabah.
Başım ağrıdı. Açın ne anlatıyorsunuz? Kardeşim izlemeyebilirsin.
Nerede yazıyor?
Yani biz bu oyunu önemsiyoruz. Yani sen istemiyorsan izlemeyebilirsin. Bu senin tercihin. Biz bundan keyif alıyoruz. Herkes keyif almak zorunda değil. Aa, Rashford gelmiş. Muhammed'in hiç yani 5 para etmez yorumu için Rashford'un geldiğini görmedim.
Engelleyin şunu ya.
İstersen Rashford'u bir şey yap.
Dur şunu engelleyeyim.
Ha, Muhammed buyur. Bundan sonra yayınları görmeyeceksin. Çok şanslısın. Artık başka hesaplardan gizlice izlemeye çalışırsın. Emir Rashford geldi. Aha harbiden lan Aubameyang'la Rashford geldi.
Hı hı.
Emin.
E kanka.
<laughs> Bir dakika, Rashford'un bizde hormonlu kartı var mıydı?
Vardı, evet.
Allah kahretmesin. Evet.
Ya Rashford da her zaman iş yapacak bir kart ama şöyle bir şey, fiziksel temas ve pas yetenekleri bunun da zayıf. Videoda söylemiştik zaten. Hep bir şeyi eksik diyoruz ya. Bence bu. Bu adam çok fazla bence bu sene iş yapacak bir kart değil kanka. Ben Rashford'dan çok umutlu değilim. Ama şöyle hızından dolayı gayet iyi.
Evet. Yani
Yoksa şey yok ya, bitiricilik falan baksana.
Muhammed demiş ki sigortalı bir işe girin, bırakın bu işleri. Muhammed çok düşünme küçük. Şu anda bir sigortalı işe girdiğimizin 3 katını kazanıyoruz. O yüzden bence sen kendi kazancınla ilgilen. Rashford iyi bir kart ama bizde var. O kartıyla bu kartı arasında
Ben iş, iş arıyorum ama daha iş bulamadım Muhammedciğim.
Emin'cim sana o CV ile iş vermezler.
Varsa
Çünkü bir holdingin sahibi yapmaları <laughs> gerekir ki o da var zaten o yüzden.
Allah
<laughs> Rashford hoş geldin. Gece gece eğlendiriyorsunuz arkadaşlar biz çok sağ olun. Ama düşünmeniz gerçekten güzel.
Allah.
Ama siz daha çok kendinizi düşünün.
Evet.
Biz daha çok mutlu oluruz. Haydi bismillah diyoruz.
McTominay nasıl demiş Ahmet?
McTominay fena fena değil.
Emin sen kullandın.
Orta sahada iş yapıyor. Geçen sene ben bayağı oynattım. Ondan sonra bir baklı bir oyuncu. Ben orta sahada çok memnun kalmıştım geçen sene. Bu sene de merak ettiğim kartlardan bir tanesi.
Aha, Ramazan'ın soru. Abi yardımcı olun, pes 2021 yerine 2020'ye coin salmışsın, ne yapabiliriz? Yazı yazıp belki iptal edebilirsin ama 2020'ye aldığın coin 2021'e geçmiyor.
Biz arkadaşlar bu hafta şey pardon 2 hafta önce kulüp şeyini aldık 2020'den.
Maalesef.
Ronaldo'yu vermedi. Yani bütün şeylerini verdi. 3000 coins'i verdi, sözleşme biletlerini verdi, kampanyalı oyuncuları verdi ama Ronaldo'yu vermedi. İkon Ronaldo'yu. Yaklaşık 2 haftadır falan yazışıyor herhalde Arda. Konami ile de olsun, şeyle de olsun.
Hı hı.
Herhangi bir şekilde şey yapamadı. Coins'i de bence geri vermezler. Ancak oyun olsaydı belki yaparlar da Coins'i zannetmiyorum kanka.
Emin, şaka maka Lindelöf geldi. Lindelöf de iyi stoperlerden.
Lindelöf de iş yapar. Evet evet, iş yapar.
Şu an hız hızlanması 81-79 görünüyor ama 1.87 boyunda ve 28 seviyede fullendiğinde iş yapıyor.
Biraz fullendi. Hı hı. Evet.
Hoş geldin takımıza diyelim, bir de sen yorumla.
28'de bence iş yapacaktır. Şöyle kanka, yani 28'e geldiğinde kesinlikle iş yapacaktır ama fiziksel temas kaç oluyor acaba ya? İki ayak da varmış, fena değil.
Ya 85'in üzerinde olacağı garanti ama 90'a çıkmıyordur Emin.
1.87. 90'ı geçer mi acaba işte? 90'ı geçerse çok iyi kart.
Bence iş yapabilecek bir kart.
28. Dur bir bakayım kanka.
Bir bak istersen.
PES Master'dan bir bakayım. Bu da iş yapacak.
Evet, Lindelöf kartına.
PES Master.
Mehmet, açıkçası bilmiyorum yani neye göre veriyorlar, ne yapıyorlar. Konami'nin çok fazla akıl sır erdiremiyoruz yaptığı işlere. Biz anca gelen topla her haftada gelse bu topları açarız mesela. Hani siz görün diye ama o yüzden maalesef ki açıyoruz yani.
93 oluyormuş şeyi. Fiziksel temas 89'da kalıyor.
Ama 89 da çok aşırı kötü sayılmaz ya.
92, 92. Fena değil, evet. Hızlanma 83'te kalıyor. Hız 85.
İş yapar yine bence.
Fullendiği takdirde. Bu iş yapar, evet. Ortalamanın üstünde.
Önceki Rashford ve Aubameyang'la onu başka bir videoda kıyaslayabiliriz. Şu anda açmak zor olabilir. Hani Emin oradan bakıp söylese bile ikisini kıyaslamak, yan yana koymak gerekir. O yüzden maalesef ki şu anki yayında
Evet. Bence aynı ya.
ama hani bu kadar kısa sürede gelen iki kart arasında o kadar şey olmaz.
Bir şeyler değişiktir. Evet. Ya bir tane şey değişiktir. O da yani bir puan, iki puan arkadaşlar. Çok fazla bir şey yok.
Evet.
İkisi de 96 overall çünkü.
Ve son oyuncumuz McTominay geldi.
Vay. Çok merak ettiğim kartlardan bir tanesi.
1.93 boyu varmış bunun. Emin, ben kullanmadım bu adamı hiç.
Evet. Çok iyi kart kanka.
Biraz senin bu konuda yorum yapman lazım.
Mesela evet, geçen sene ben çok memnundum.
Evet.
Yani inanılmaz iyi bir kart. Bir de top kazanması mesela şu an bir seviyedekine bakar mısın?
Hakikaten ha.
Bak, az görünüyor, tamam mı? Defansif özellikleri mesela
Bu 85'e çıkar herhalde.
ya tabii 85'e falan çıkar ama kanka defansif özellikleri inanılmaz iyi. Yani defansif orta saha da yanıyor zaten mavi. Ondan sonra yani ben acayip memnunum ya. Fiziksel temas da 87 ya. O da muhtemelen 95'e yaklaşıyor.
Evet.
Yani çok iyi bir kart ya. Hızı falan da fena.
Fiziksel temas, dayanıklılık şu anda bile yükselişte. Alçaktan pası evet iyi. Yüksekten pası bir tık geride kalacak gibi ama 1.93 de abi kule Pogba gibi adam.
33 seviye bir de bu.
Bence iş yapar yani.
Kesinlikle.
Okeyliyoruz ve McTominay takımımıza hoş geldin. Emin, şimdi bir değerlendirme yapmak gerekirse Aubameyang ve Rashford gibi iki tane yıldız geldi. Aslında hani en üstteki overall'daki oyunculardı sanırım. Hemen şöyle kitlemelerini de yapalım ve 10 üzerinden klasik kaç puan verirsin bu top açılımına onu soracağım.
Birisi birisi şey yazmış.
Ve daha sonra
Şuna cevap yazayım. Şey cevap söyleyeyim pardon.
ne? Tabii buyur.
Emin demiş para Emin gibi para babasıyla PES'te pasların tabii geçer kardeş. Kardeşim sana şunu söyleyeyim. Ben 130 puan kaybettim ve 2 gündür Call of Duty oynuyorum. Takımım full. Ama oyunda inanılmaz bir saçmalık var. Hiçbir pasım tutmuyor. Yani bir gün 20 maçta bir kere kaybediyorum. Öteki gün 10 maçta 6'sını 7'sini kaybediyorum. Para basmayla veya fullenmesiyle hiçbir alakası yok. Videoların birinde söylemiştim. Bir tane kaleci Cinarti mi? Cinarti mi? Ne, öyle bir saçma sapan bir kaleci 9 seviye. Bir maçta benim 9-10 tane topumu kurtarabiliyor. Ama arka tarafta Donnarumma oyunun en iyi kalecisi full. Ama hiç olmadık yerden 4-5 kere top kalesine gelen topun hepsini yiyebiliyor. O yüzden bunun para basmayla alakası yok. Bu sadece tabii ki oyunun %70'inde etkin oluyorsun. Onda bir şey demiyorum ama her maçı kazanacaksın veya her pasın geçiyor, böyle bir saçmalık yok yani. Bunu da söylemiş olayım.
Emin'cim istediğini engelleyebilirsin. Mallara cevap vermek zorunda değilsin kardeşim. Engelleme hakkın var ama sen yine insan yerine koyup cevap verdin. Bu açıdan gerçekten seni takdir ediyorum. Bu kadar kalbinin iyi olması güzel bir şey.
İkon oyuncularla babam da oynar kitapsız diyor.
O zaman babana selam söyle, baban oynasın.
Hacı Şakir. <laughs>
Belki puan kasabilir.
Ya beyler böyle yani artist bir şey yazacak. Yani Instagram'dan yazmalısın. Yani Instagram'dan yazarsan seninle ilgilenebilirim yani. Ama buradan ilgilenemem bu şekilde.
Büyük ihtimal o da sonra özür dileyecektir.
Evet. Yani
Willian, iki tane Willian'ı birbirine basacağım. 4752 veriyor.
basalım kanka.
Basalım.
İstersen ötekini de basabilirsin şeyi. Gri kartı kullanmazsın.
Tek tek basalım istersen. İlk önce bunu basayım.
Olur.
11.000 verdi. Hoş geldin takımımıza 9 seviye olarak. Biraz daha yükseleceksin şimdi. Hemen şöyle üyeler kısmından Willian'ı tekrardan alalım.
Ronaldo'yu daha fullemedik kardeşim.
Evet.
Ama fullemeyi düşünüyoruz. Bakacağız.
26 seviyeyi DP yapıyorum. Bu arada 26 seviye 91'miş.
Şu adamı engelleyin.
Şu anda 91 durumda. Hemen hemen bir saniye kardeşim.
Şu hani ben sildiğim şeylerini şunu engellesene.
Hemen şöyle yapalım. Elini uçkuruna koyup artık onunla oynasın.
Ya karşı karşıya geldiğinde veya seninle bir şey olduğunda ya arkadaşlar bu sosyal medya ve hepimiz burada YouTube'da eğlenmek için burada olmayan veya para basmayan hesaplar veya ne bileyim seyir zevki açısından bir şeyler yapıyoruz. Bunun dışında burada mesela sosyal medyada artistlik olsun, ileri geri olsun, bilmem ne konulsun. Böyle konuşacak mesela arkadaş. Ya buradan konuşmana gerek yok ki. Instagram sayfası belli, şey belli. Ondan sonra oradan konuşabilirsin. Oradan konuşursan ben sana yardımcı olurum. Ne istiyorsan benden şey yapabilirsin. Buradan yazmana gerek yok. Yani bunu bütün platformlar için söylüyorum. Yani buradan böyle yapmanıza hiçbir anlam veremiyorum. Yani eğer senin hani böyle birisi yürek mürek bir şeyler yazmış da Serdar onun için cevap vereyim dedim. Yani
Emin'cim ben onun adına senden özür diliyorum.
gerçekten ya çok saçma.
Ben özür diliyorum Emin'cim onun adına.
Yani bir şey yazacaksan ben sana yardımcı olayım sana ya.
Yo, ben özür dilerim onun adına Emin'cim.
Ulan ya neyse tamam hadi.
Lütfen ben özür diliyorum.
Uğraştıracaklar beni ya.
8400 Emin'cim özür diliyorum. Kapatalım konuyu, boş ver.
<laughs> Tamam, tamam hadi bakalım.
Olur mu?
Pardon kardeşim.
Yani
Geri gelelim hadi.
oha, 116.000 verdi.
Kaç verdi?
Bu arada bunun için de özür diliyorum arkadaşlar.
Oo.
Biraz yayının kalitesini düşürdük. Hepinizden ben tek tek özür diliyorum. Daha güzel oluyor böyle. Haydi bismillah bakalım fullenecek mi?
Evet beyler Arda Barın doğru söylüyor. Bir şeyi bir kere sorun. Çünkü çok fazla yazdığınız zaman ötekilerin sorularını okuyamıyoruz. 100 kere yazmayın.
Ve
E, benim kanalım yok kardeşim. Benim kanalım burası.
evet.
Söyle kardeşim, senin dinliyorum.
Willian fullendi. Özür diliyorum. Araya girdim Emin'cim bu arada. Buyur, Willian'ın 94. Diğeri 91 gri kartı. 3 overall yüksek bu. 94. Ne düşünüyorsun Willian hakkında?
Kanka bu haliyle şu anda iş yapar ama fiziksel temas yerlerde çok fazla şey yapamaz ama ileriye dönük ama şöyle söyleyeyim, her zaman Joker olarak şu anda iş yapar ya bence. Yani bir yedek olarak süper yedek şey var mı? Yok.
Yok. Ama bana göre de benim ilk zamanlar Emin biliyorsun kadromuzda vardı bu oyuncu, fullledik.
Hı hı.
Ve ben sonradan oyuna soktuğumda kesinlikle daha iş yapıyordu.
Evet, bence de öyle. Emirhan teşekkürler. Legolas Johnson kardeşim.
Bana 1K coin gönderseniz <laughs> abi demiş. Coins göndermeler turnuvayla yapılıyor maalesef ki.
Evet, inşallah. Önümüzdeki ya başlar mıyız Serdar'cığım ya? Oyun yavaş yavaş oturmaya başladı.
Başlarız tabii ki.
Buna göre.
Eren demiş ki 3 tane Martial'im var ama takas yapamıyorum. Kardeşim hepsi aynı oyuncu olması gerekiyor. Ben size söyleyeyim. Yani mesela biri haftalık oyuncudan geldi, biri gri kart falan, onlar olmuyor. Bizde de öyle çok kart var. Hepsi aynı. Mesela aynı haftanın, mesela bu hafta Martial'i çıkardın. Önümüzdeki hafta Konami bir tane daha Martial çıkarttı. Onu aldın, onunla da takas yapamıyorsun. Hepsi aynı hafta gelecek oyuncu olması gerekiyor. Bilgin olsun. Şahin demiş ki Serdar MyClub kadrosuyla nasıl antrenman yapıyorsun? Çok basit kardeşim. Hemen buradan geliyorsun. Şu an ekran size göstermez ama ben şuradan göstereyim. Ayarlar kısmına giriyorsun. Buradan takım veri kaydı diyor. Aman dikkat edin, bakın burada takım sıfırla var. Sıfırlamayın. Takım veri kaydına bastığında kaydı alıyorsun. Antrenmanlara giriyorsun. En alta iniyorsun. Orada kullanıcı verileri kısmı var. Tıkladığında direkt en son güncel kadron orada oluyor. Şu an Discord kurmuyoruz. İlk PlayStation 5 çıktığında bütün sistemlerimizi yapacağız. Şu anda bir şey yok. Willian fullendi. Bir tane oyuncu fulllemiş olduk. Aubameyang, Rashford geldi. McTominay geldi, değerlendiririz. Aslında ilk defa gece 3'te şiirin hatırına iyi bir top açılımı oldu mu?
Evet ya. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Yani öbür taraftan da mesela McTominay'i çok isterdim.
Hı hı.
Bu hafta Wan-Bissaka gelmedi. Gelseydi mesela onu da isterdim. Ama bütün iyileri aldın. Bir tek Hector Bellerin de geldi mi?
Yok, gelmedi o.
Gelmedi. Ha. Bir Bellerin gelmedi.
Hı hı.
Onun dışında hepsini aldık ya.
Arkadaşlar şu an Ronaldinho 17 seviye. Tabii ki videolar gelecek, daha çektiğimiz videolar var. Ama şu anda bile güçleri bu şekilde. Bu yıl gerçekten bu arada size de bir teşekkür etmemiz lazım. Açıkçası yani biz Ronaldinho top açılımı yapmayacaktık. Biraz siz bizi uyardınız. Biraz da Emin siz istediniz diye açtı. Ronaldinho'yu biz dikkat etmedik. Çok fazla verim vermediği için ama bu yıl Emin inanılmaz iyi yapmışlar Ronaldinho'yu.
Evet, kesinlikle bence de.
Yani bu sene bence bu kartı çok iş yapacaktır. Birçok kadroda da gördüm zaten. Yani gerçekten Hüseyin'in dediği gibi manyak bir şey oluyor diyor.
Bir de menajerlere bakalım. Bu arada menajerlere siz kendi ekranınızdan bakarsanız daha iyi olur.
Bu kart.
Çünkü oyun bana menajer vermiyor. Hep aynı menajerler var. O yüzden ne yaparsak yapalım bana vermediği için de bunlar var. Hemen şöyle Ali Büyük de gerçekten çöp YouTuber görmemiş diyor. O zaman hiçbir PES kanalı izlemiyor.
Ya ben bunları.
Çünkü izlese anlar. Hemen şöyle buyur kardeşim, bundan sonra daha iyilerini izleyebilirsin.
E, kop, kop yayınları gelecek inşallah. Kop yayınları geldiği zaman şey yapabilirsin.
Şöyle aşağı doğru. Bu arada Emin bak, 4-2-2'ler ne kadar çoğalmış.
Evet evet, hep o.
Farkında mısın?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şeyin bana gönderdiği en son Ozan abi bu akşam bir tane gönderdi David diye. Gördün mü sen onu?
Evet.
Mesela 4-3-1-2'de o da çok iş yapar.
Görmedim ben. Aa, bana söylemişti, pardon.
Kanka David diye. Ben mesela şeyde yok.
Evet evet.
Ben baktım. Belki de bu seneki 4-3-1-2'nin en iyi taktiği o. Ama hepsi artık kanatlıya dönüyor kanka. Gerçek futbol gibi oluyor aslında ya.
Evet evet ya. Yani aslında olması da gerekiyor ya.
Real futbol gibi. Evet.
Bence de. Zaten 3 SF'nin engellenmesi bu yıl bence o da çok güzel olmuş. Bilmiyorum ama benim hoşuma gitti. Özellikle 4 stoper oynanmıyor olması, bekli oynamak zorunda olmak, bence bunlar gerçekten çok güzel. Kesinlikle. Evet, şimdi
M. David arkadaş. M. David. Gelen varsa paylaşabilir.
bende yok şu anda, değil mi? Yok.
Evet, ben de baktım demin yok.
Evet. Biri şeyden bahsetmiş. Ay sonu menajer bug'ından, doğru söylüyorsunuz. Böyle bir bug var. Ya bug demeyelim de oyun kendi belki de yapıyor bunu. Çünkü böyle bir bug olsa düzeltirler. Her ayın sonunda böyle bir fırsat sunuyor. O yüzden bu fırsatı da canlı yayında birlikte kontrol edeceğiz. Zaten uygun bir teknik direktör gelirse de kontrol eder, birlikte karar veririz. Emin, çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Ben yine de arkadaşlar adına senden çok özür diliyorum. Gerçekten özür dilerim.
Problem yok.
Yani hani şeref verdin kanalımıza gelerek. Ee, ve son kez özür dileyerek yayını kapatıyorum.
Evet.
İyi ki varsınız. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı geceler. Bu saatte bizi yalnız bırakmadınız. Çok sağ olun arkadaşlar.